Herkese merhaba Vahşi Batı'nın iyi insanları. Anahtarlar nasıl bulunur? Ee, onu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle mesela örnek veriyorum. Ee, üçüncü kademe ya da ikinci kademe bir oyuncusunuzdur. Sadece e, birinci kademe ve ikinci kademe bölge açıktır. Yani orta bölge açıktır. Anahtarlarınızı Sisli Plato, Meşe Ormanı, e, Sık Orman veya Sisli Göl'den elde edebilirsiniz ya da Kurumuş Orman'dan elde edebilirsiniz. Yani bölge içerisinde, yani bölgenizde bulunan üst kademe e, bölgelerden elde edebilirsiniz. Örnek veriyorum. Üçüncü kademe bir karakteriniz vardır ve e, üçüncü bölgeniz açıktır. O zaman ürünlerinizi, yani anahtarlarınızı yaylalar, karlı orman veya dağ gölünden bulma imkanınız var arkadaşlar. Yani seviyenize uygun açık olan bölgedeki en üst seviyedeki plato, orman veya göllerden bulabilirsiniz. Güney bölgesi açık olan arkadaşlar için Sığ Göl, e, Kül Bahçesi veya su basmış platoda anahtarları bulabilirler. E, burada da bataklık bölgesinde Serve Hendeği ve bataklık kolu konumlarında bulabilirler. Eğer T altı bölgesi açıksa, yani altıncı kademe bölgeniz açıksa Bonreal ormanları, Buzul Gölü veya Denali Dağı'nda e, anahtarları bulabilirsiniz. Anahtarları bulmanın şöyle bir yolu var arkadaşlar. Hemen örnek olarak bir tane göstereyim. Yine anahtarları bulmak da günlük etkinlikler gibi. Hemen e, bölge içerisinde anahtarları, daha doğrusu anahtarı bulmaya çalışalım. Kuryeyi bulmaya çalışalım. Dediğim gibi bulunmuş olduğunuz bölge içerisinde, yani en üst seviye e, bölge neresiyse anahtarlarınız genellikle o bölgenin içerisinde oluyor. E, anahtarı bulmanın yolu da şu arkadaşlar. Hemen göstereyim. Gelmişken biraz da bölge içerisindeki kaynakları toplayalım. Mesela şu an mini haritada görebiliyorsunuz. Oraya gittiğim zaman aktifleşecek çünkü. E, iki tane sarı ok ve bir tane yeşil ok var. E, şöyle Noel Baba kostümlü iki tane haydut. Bunlar kırmızı da olabilir arkadaşlar. Bir tane kurye var burada. Bu kuryenin çantasıyla beraber kuryeyi esir alıyorlar. Siz bunları kurtarıyorsunuz ve e, iki tane günlük beş kurye kurtararak e, toplamda on anahtar elde edebiliyorsunuz.
Bunu yapmanın en hızlı yolu dediğim gibi bölge içerisinde hızlı bir şekilde e, arka arkaya bunları toplamak. Şöyle altıyı da açayım. Gelmişken dediğim gibi bölge içerisindeki şifa bitkilerini toplayalım. Ve bu zaman içerisinde de hem e, buzul bölgesinde biraz takılalım. Hem de e, günlük anahtar ihtiyacımızı karşılayalım. Hatta gelmişken birazcık da avlanalım ki evcil hayvanımız X P kazansın. Buzul bölgesinde, daha doğrusu T altı, altıncı kademe bölgede yüz on beş ruh puanıyla başlıyor arkadaşlar. Ee, şöyle Alaska vaşakları yüz yirmi ruh puanı istiyor. Ee, kurtlar, yani Alaska kurtları, şöyle nerede, burada var mı örnek gösterebileceğim? Mesela şu an bu bir kurt sürüsü arkadaşlar. Yani kurt sürüleri. Ödümü kopardı vaşak. Heh, görünmeden ruh puanını göstermeye çalışacaktım ama. Şöyle arkadaşlar, eğer ruh, burada kurt sürüleri iki kurttan oluşuyorsa, yani bir alfa bir normal kurttan oluşuyorsa bu kurt sürüsü için iki yüz kırk ruh puanına ihtiyacınız var. Ama üç ögeli bir sürüyse, yani iki tane kurt bir tane alfa varsa bu üç yüz elli beş ruh puanına ihtiyacınız var demektir. Yani şöyle oluyor. Normal kurtlar yüz on beş ruh puanı istiyor. E, alfa kurtlar da yüz yirmi beş ruh puanı istediği için bunların toplamı olan ruh puanını e, ihtiyacınız var sürüleri kontrol edebilmek için ya da size e, saldırmamaları için. Şöyle örnek göstereyim. Mesela yüz yirmi ruh puanımız var. Gerçi saldırdım direkt. E, mesela yüz yirmi ruh puanımız var. Bu yüz yirmi ruh puanımız olduğu için vaşaklar bize burada saldırmıyor. Veya kurtlar bize saldırmıyor. Ama dediğim gibi kurt sürüleri için iki yüz kırk ruh puanına ihtiyacınız var. E, hem sürünün size saldırmaması için ya da e, o sürüyü ruhla kontrol edebilmeniz için. Mesela gidip geldiğimizde bir tane ekstra tabanca alacaktım, unuttum. Yani şu sırtlanlara, yani daha doğrusu çeviride e, muhtemelen bir hata vardır. Sansargillere, sansarlara e, elimdeki silahla ateş etmek istemiyorum. Daha düşük seviyeli bir silah kullanmayı tercih ediyorum. Ama gidip gelirken unuttum.
Mesela burada bir kurt sürüsü daha var. üç e, ögeli bir, üç üyeli bir sürü. Şöyle hemen arkadan yaklaşarak ruh puanını göstereceğim size. Yani iki, üç yüz elli beş gördüğünüz gibi. iki tane kurt, bir tane alfa varsa üç yüz elli beş, yani toplam ruh puanı kadar e, ruh puanınız olması gerekiyor ki o sürüyü e, ya evcilleştirebilin ya da e, o sürü size saldırmasını istiyorsanız. Mesela diğer kuryeler hemen burada. Gördüğünüz gibi biri kırmızı giyinmiş, biri yeşil giyinmiş. Bir tane karibu vardı, onu kaçırdım. Hemen ikinci kuryemizi kurtardık ve iki anahtar daha elde ettik. Hızlı bir şekilde bölgeden çıkalım ve tekrar geri gelelim. Şöyle son bir kontrol edelim. Şu sandığımızı da açalım, belki içinden bize güzel hediyeler göndermişlerdir. Mesela gerçekten de güzel hediyeler. Hemen bir sonraki sefer için gidelim ve geriye dönelim. Fazladan ürünlerimizi bırakalım. Toplamaya devam. Yani anahtarları bulabileceğiniz bölgenizdeki en üst seviye konumda göl, orman, bunlardan herhangi birine hızlı bir şekilde gidip gelebilirsiniz. Daha sonrasında da normal oyununuza oynamaya devam edebilirsiniz. Mesela dediğim gibi yüz on beş ruh puanımız olduğu için artık Alaska kurtları bize saldırmıyor. Mesela bunların seviyesi şu an yüz on. Tabii dışarıdan gelen haydutlar ve hayvanlar e, bu ruh e, dengesi için tabii ki de geçerli değil.
Bak mesela yüz on seviye bir hayvan ama yüz on beş ruh puanı istiyor. Ya da yaban domuzları yetmiş beş seviye ama altmış beş ruh puanı istiyor. Mesela sürünün bir üyesi bizi gördü ve saldırmaya başladı. Hemen sürünün diğer üyeleri de e, peşimize takıldı. Mesela alt kısımda bir sürü daha var. Mini haritadan görebilirsiniz belki. Yani dediğim gibi üç. Aa, bir tanesi daha gördü beni. Ama onu hemen öldürdüğümüz için, tekte öldürdüğümüz için e, diğerleri bize saldırmayacak. Mesela üç yüz elli beş görünüyor bu sürü. Niye? Az önce e, bir tane üyesini tekte öldürdüğümüz için bu sürü bize saldırmadı ama eğer öldüremeseydik sürünün geri kalan üyeleri de bize saldırmaya başlayacaktı. Mesela bu da tekte öldü. Bu tekte ölmesini sağlayan şey arkadaşlar buradaki avcının şansı adlı yüzük. Ee, tabii bu sizin seviyenize göre de e, vereceği sağlık puanı e, değişebiliyor. Ama etkisi aynı. Yani şöyle söyleyeyim. Size yüz sağlık üçüncü kademe bir avcının şansı e, adlı yüzük size de aynı şekilde yüzde beşlik bir e, öldürme şansı verecek. Bana da yüzde beşlik bir öldürme şansı veriyor. Ama bana yedi yüz puan e, sağlık ekliyor. Niye? Çünkü altıncı kademe bir e, yüzüğe sahibim. Ama herhangi bir e, üçüncü seviye oyuncu üçüncü kademe yüzüğe sahipse ona yüz sağlık puanı verir ama öldürme olasılığı yine onda da yüzde beştir. Yani tek seferde e, bir bufaloyu öldürebilir ya da ekstra kendisine göre güçlü bir hayvanı gördüğünüz gibi tek de öldürebilir. Hemen kuryelerimizi kurtaralım. Ve üçüncü kuryemizi kurtardık. Yine iki tane yüzük elde, e, yüzük diyorum. İki tane anahtar elde etmiş olduk. Yani demem o ki o görmedim ayıyı. Oh, bir de vaşaklara sıktım. Neyse, en azından çok hasar almadan öldürmüş olduk. Mesela bir de aygırlarımız var. Yani demem o ki e, etkinlikte kazanacağınız maytaplar ile e, şapkacı Fred'den isterseniz Sadece kutup bölgesindeki, e, botlarda çıkıyor bu taze fasulye arkadaşlar. E, beşinci kadem, beşinci hikaye bölümünde, e, sizden taze fasulye istiyor arkadaşlar. Bu taze fasulyeyi izleyen arkadaşlar veya beşinci hikaye bölümünü yapmamış olanlar için zaten ben, e, hikaye bölümü videolarında onu eklemiştim. Ama dediğim gibi şu an görmüşken söyleyeyim. E, direkt tohum olarak tarlanıza ekmeniz ve tarlanızdan toplamanız gerekiyor. Aslında toplamanıza bile gerek yok. Yani topladıktan sonra ambarda birikiyor. E, ambardan direkt çantanıza koymanız yeterli. kırk tane taze fasulyeyi götürüp, e, işçi kampındaki, e, yere teslim etmeniz gerekiyor. beşinci hikaye bölümünde sadece görmüşken onu da arada hatırlatayım diye söyledim. Kaç tane oldu? üç tane. Mesela dördüncüyü bulacağız şimdi. Mesela, e, tabiri caizse şöyle hemen bunları bırakayım da, e, tabiri caizse deli dana gibi ortalıkta dolaşıp anahtar aramanıza gerek yok. Yani bunun dediğim gibi belli saatleri var. Eğer siz bugün saat diyelim ki örnek veriyorum saat beşte bu anahtarları bulduysanız ki benim gibi yaparsanız böyle arka arkaya hızlı bir şekilde, e, bulunduğunuz bölgede arka arkaya beş kere gidin. Sadece anahtarları bulup o bölgeden çıkabilirsiniz. Eğer seviyenize, e, göre eğer zorlu bir bölge ise. Ben sadece anahtarları alıp çıkacağım için çok fazla, ya daha doğrusu sağlam bir zırhla gelmedim. Neyse gelmişken bunları da öldürelim hadi. Evcil hayvanımız yine seviye atladı. Gördüğünüz gibi dördüncü kuryemizi de kurtardık.
İki anahtar daha elde etmiş olduk. Yine ayıya göründük. O tekte öldürdük mesela. Yani bu dediğim gibi elinizde bulunan e, bütün maytapları isterseniz biriktirin. Yani direkt e, cetveldeki ödülleri almak için maytapları kullanmayın. Biriktirin. E, ben size toplam kaç maytapa ihtiyacınız var ödüllerdeki, yani cetveldeki ödülleri alabilmeniz için onu size zaten ilerleyen süreçte e, hesaplar söylerim. E, bütün maytapları e, cetvele atacağım çünkü ben. E, elinizdeki diyelim ki iki bin beş yüz maytapınız var. Muhtemelen e, cetvelde de dediğim gibi üç bin yüz elli civarında e, bir maytap olacağını düşünüyorum. Yani kullanmanız gereken bir öge sayısı olacağını düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi elinizdeki maytapları biriktirin, toplayın. Son birkaç gün kala durumu değerlendirirsiniz. Eğer cetvele yetmiyorsa ya da e, buradaki ödüllerden ne kadarını ya da hangilerini alabiliyorsanız ona göre hesaplarsınız. İsterseniz buraya atarsınız. İsterseniz dediğim gibi biriktirmiş olduğunuz e, maytaplarla yüzük ya da panayır şekeri e, alabilirsiniz enerji için. Tamamıyla dediğim gibi sizin kendi tercihiniz. Yine deniz aygırına sıktık. Yani deniz aygırını öldürmenize gerek yok. Evet, ölüyor mu? Ölüyor ama içinden sadece sert et çıkıyor. Sert etten de çok bir fayda sağlamıyor yani bize. O yüzden öldürmeye gerek yok. Mesela şöyle yapalım. Bunu Kodiak ayısının üzerinde kullanalım. Şu kardeşimizi bir kurtaralım önce. Ama öyle üst üste geliyorsunuz, olmuyor. Mesela kar topunun ne kadar e, etki gösterdiğini göstermeye çalışacağım.
Mesela Caribou'nun üzerinde. Vurdum mu vuramadım. Niye atamadım çünkü. Mesela bize saldıran kurt. Gördüğünüz gibi bayağı yavaşlıyor. Yani yüzde elli hızdan bahsediyoruz. Bak mesela koşamıyor. Ya da bizim ayımız nerede az önceki? Bak mesela ikisi aynı anda koşuyor. Biri koştu gitti. Diğeri kaldı. Bak mesela. Normalde koşan bir karibu şu an bize yetişemiyor. Aha, Kodiak ayısını buldum. Hua. Yağmurdan kaçarken doluya tutuluyorduk. Arada bir sağlığımızı da kontrol edelim. Boş yere bedavadan eve dönmeyelim tabii ki de. Hah, buradaki kuryelerimizi de bulduk. Beşinci kuryemizi de kurtarmış olduk arkadaşlar. Şöyle günlük e, kurye kotamızı doldurduk. Mesela bir tur daha fazladan atalım. E, anlayacaksınız yani bir sonraki turda çıkmayacak. beş kere arka arkaya geldik. Bütün anahtarlarımızı topladık. E, mesela örnek veriyorum. yirmi dört saat sonra e, burada yine Huzur Gölü'nde, Denali Dağı'nda ya da Boreal ormanlarında e, anahtarlarımı arka arkaya peş peşe beş sefer yaparak bulacağım ve o günü kapatacağım. Ya da örnek veriyorum, siz burada Güney bölgesindeyiz ya da beşten aşağıya doğru düşelim. Mesela burada Serve Hendeği'nde ya da Bataklık kolunda Bataklık kolu görevini yapabilirsiniz. Gizli yer hemen yanında olacaktır. Burada git gel yaparak beş kere hızlı bir şekilde kaynakları bulabilirsiniz. Ya da burada ara havzaya kül bahçesi arasında gidip gelerek ya da vapur iskelesi su basmış platoda arasında gidip gelerek artık hangi kaynağa ihtiyacınız varsa hem o kaynağı toplayarak hem de kuryeleri bulabilirsiniz. Ya da örnek veriyorum, eğer çam ormanında çıkıyorsa e, anahtarlarınız, burada Kış Festivali ile çam ormanı arasında gidip gelip hızlı bir şekilde anahtarlarınızı bulabilirsiniz. Ya da örnek veriyorum, burada Sisli Plato ile Meşe ormanı arasında e, iki tur yaparsanız zaten anahtarları bulmuş olursunuz. E, dediğim gibi anahtarlar bu şekilde. İsterseniz toplamış olduğunuz maytaplarla buradaki ödüllerden de alabilirsiniz. Ya da en son e, Şapkacı Fred'den farklı ürünler, yani örnek veriyorum Avcının Şansı adlı bu e, yüzüğü de alabilirsiniz. Ya da şöyle Ruh Ustası'nın yüzüğünü de alabilirsiniz. Tabii e, Frontier e, Sonbahar Halkası yüzüğünü de elde edebilirsiniz. Belki e, geçen etkinlikte almış olduğumuz e, sonbahar yani muskası yani kolyesi satışa sunulursa Fred'de bunu da alabilirsiniz. Dediğim gibi oradaki e, tercih edeceğiniz ürünler tamamıyla sizin e, kendi fikirleriniz. Ben sadece fikir veriyorum. E, siz kendinize göre değerlendirebilirsiniz. Westland Hub sayfasında ekstra yüz elli beş e, maytap günlük olarak almanız gerekiyor. Yani e, yaklaşık iki hafta boyunca beş verecekler. Daha sonraki son haftada on on olarak toplam yüz elli beş maytap verecekler. E, onları kaçırmayın. Günlük olarak etkinliğinizi tamamlamaya çalışın. Zaten çok bir şey değil. E, şu an için normal siz hangi bölgede oynuyorsanız günlük kaynaklarınızı toplarken e, bu bakır e, artık beş kuryeyi kurtarırsınız. Kendinize göre bir zaman ayarlarsınız. Mesela örnek veriyorum. E, burada şanslı kutu yirmi iki saatte, pardon yirmi üç saatte, e, şeyini tamamlıyor. Döngüsünü tamamlıyor. Ben kendimi buna göre ayarlıyorum. E, mesela bir sonraki gün bu aktif olduğunda ben anlayacağım ki, e, artık anahtarları bulma zamanım gelmiş. E, daha sonra gideceğim, anahtarları bulacağım ve geleceğim. Bu kadar basit olacak yani, ayarlayabilmek için söylüyorum sadece. Sadece bir ipucu. Yani bu geldiği zaman izlemeyin, bekletin. Anahtarları bulmadan önce izleyin. Buradaki döngü, saat döngüsü sizin anahtarları bulabilmeniz için, e, bir ipucu olacaktır. Bu aktifleştiği zaman biliyor, bileceksiniz ki artık anahtarları bulabilirsiniz. Mesela şu an ben sabaha kadar geçsem de mesela şu an dediğim gibi bir tur daha atalım. Artık başka anahtar çıkmayacak.
Şöyle bunları da bırakayım. Yani dediğim gibi günlük olarak beş e, kurye kurtarma hakkımız var. Bu beş kuryede toplam on anahtar. E, daha önceki senelerde bazen üç anahtar çıkabiliyordu. Yine belki ekstra olarak e, üç anahtar çıkabilir ya da e, bazen sıra dışı, yani sıra dışı dediğim e, bakır anahtar yerine bronz anahtar, bir seferde bronz anahtar çıkabilir. Ya zaten hemen hemen aynı hesaba denk geliyor. Ama muhtemelen dediğim gibi herkes için aynı olacaktır. on tane e, günlük bakır anahtar kapasitemiz vardır. beş tane kuryeyi kurtar. on tane bakır anahtar al. Zaten günlük görevleri yaparken ya da günlük kaynaklarınızı toplamaya çalışırken arada da anahtarları bularsın, bulursunuz. İşin içinden çıkarsınız. Mesela şu ayıya bir tane kartopu yapıştıralım. Sonra ateş edelim. <laughs> Ayıyı kartopuyla vurdum. Yani dediğim gibi e, isterseniz bütün servetinizi biriktirin. Bir tane Avcının Şansı adlı e, kartopu ile öldürebileceğiniz duruma gelirsiniz. Avcının Şansı adlı yüzüğü alırsanız. Yani bu komikti. Kartopu ne işe yarar diye sorarlarsa Kodiak ayısı öldürebilirsiniz. Yani bunu şeyde de kullanabilirsiniz. E, av görevlerinde de kullanabilirsiniz. Ya da nasıl söyleyeyim size. Ya istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Tamamıyla işlevi size kalmış. Ama gördüğünüz gibi birçok yerde işe yarıyor. Mesela kanyonda bile kullanabilirsiniz. Ha, biraz size e, zor olabilir değişim yapabilmek ama e, işe yarayacak. Yani boss dalgalarında kullanabilirsiniz mesela. Eğer üç cepli, yani şöyle ekstra cebi olan üç bölmesi olan bir çantanız varsa bir tanesine kartopu koyar, bir tanesine şifayı koyar, bir tanesine de kullanacağınız silahla boss dalgalarında rahat bir şekilde geçmenizi sağlar. Yani boss'u ne kadar yavaşlatırsanız o kadar avantajınıza. Gördüğünüz gibi günlük balık ihtiyacımızı da giderdik. Ee, bakır Anahtarlarımızı bulduk. Kartopumuzla Kodiak ayımızı öldürdük. Ve günü artık kapatıyoruz. Dediğim gibi bir sonraki bölümde e, görüşürüz. Anahtarları bulmanın en kolay yollarından bir tanesi bu. Günlük beş tane kurye kurtarıyoruz. Şu gelen keskin nişancıyı da vuralım. E, günlük beş tane kurye kurtarıyoruz. Şu bir hem altta hem üstte bir kurt sürüsü var. Onlar görünmeden son şifamızı da alalım. Dışarıda bölümümüzü bitirelim. Hızlı bir buzul gölü anahtar bulma serüveni yaptık. Dediğim gibi hızlı bir şekilde anahtarlarınızı bulun. Ben e, ya isterseniz burayı da kullanabilirsiniz. Eğer V I P e, üye olan arkadaşlar için söylüyorum. Burada yirmi dört saatlik bir e, süreç var. Mesela bunları değiştirdiğimiz zaman burada yirmi dört saatlik süreç başlıyor. Hatta ben direkt e, burayı kullanayım. Şöyle benim için daha iyi avantajlı olur. Bu dolduğu zaman e, anlayacağım ki e, artık anahtarları bulma zamanım gelmiştir. Ya da e, buradaki panayır tatlısı kısmını da e, kullanabilirsiniz. Bu da yirmi dört saatte bir doluyor diye biliyorum. Ama burada şanslı kutu. Bu da aynı şekilde yirmi dört saatte e, bir doluyor ya da yirmi üç saat olabilir. Bunu kullanarak sadece zaman döngünüzü ayarlayabilirsiniz. E, demek istediğim o yani. Bu zaman bittikten sonra, yani yirmi dört saat geçtikten sonra anahtarlar aktif, yani kuryeler aktif olmaya başlıyor. E, bu sayede anahtarları bulma şansınız olacaktır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zaman söylediğim gibi daha iyisi sizin olsun arkadaşlar.